Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bile.
Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Bu arada video benim videom, Emir'in videosu değil.
Evet, benim videolarımı da izlemeyi unutmayın. Benim videolarımla da Aslan'la izledik.
Evet.
Sonunda video YouTube kanalım oldu be Aslan.
Evet, zaten vardı yani.
Evet,
Ama yedi videoluk, altı videoluk falandı yani. Emir'in videolarını izlemek için açıklama kısmına koyacağım. Onu da görün, izleyin Emir'i yani.
evet, biz Aslan'la da çok güzel videolar çektik.
Hatta parkta benim arkadaşlarımla bile çektik yani. O videoları da izlemeyi unutmayın.
Evet. Benim de arkadaşlarım.
Şimdi biraz spor yapalım.
Hayır Aslan.
Neyse, gerçek hayatta Minecraft yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şöyle ben nasıl döndüm?
Ben şu an ağaç kıracağım. Vallahi gidip. Aha, bir tane ağaç buldum. Aslan bu biraz dikenli. Sıkıntı. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmazsanız valla.
Yoksa bu aslanı, yoksa bu aslanı böyle yerim vallahi.
Like atmazsanız otururum ağlarım böyle.
Al, al sana. Al sana.
<laughs> Diye oturur ağlarım burada böyle. Evet, şimdi ağaç kırmaya başlayalım.
Ben demir, demir eş. Aha köy buldum. Aha köy buldum.
Arkadaşlar ben bir tane odun kırdım, bir crafting masası yaptım, koydum, aldım. Çubuk yaptım, çubuk.
Ben şu, benim şu an yirmi beş odunum var.
Allah, bunu da konuşunca canım gidiyor.
Deli ya.
<laughs> Öldüm arkadaşlar.
Tut. Aha öldü çocuk. Hemen eşyalarını alayım. Aldım. Ha ha ha.